Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün kısa bir video ile beraberiz. Survival Fountain of Youth nedeniyle şöyle diyelim. Bugün ayın yirmisi. Yarın yirmi bir, beşinci ayın yirmi birinde Survival Fountain of Youth son, son bölgesi yayınlanacak. Onunla beraber oyun bitmiş olacak ve full release, yani full sürümü yayınlanacak. Bu da demek oluyor ki oyun Early Access e, statüsünden çıkacak. Bu da yine demek oluyor ki oyun pahalılaşacak. Şu an normal fiyatı yirmi iki doksan dokuz. Dünya fiyatı, Amerika fiyatı, Avrupa fiyatı vesaire öyle diyelim. Türkiye fiyatı farklı olduğu için. Normal fiyatı yirmi iki doksan dokuz, full sürüme çıkınca bu fiyat yirmi yedi doksan dokuza çıkacak. Yani beş dolar pahalılaşacak. Şu an bildiğim kadarıyla Türkiye'de oyun on dört dolar civarında Türkiye fiyatı. Bu pahalılaşma Türkiye fiyatına nasıl yansır bilmiyorum. Ama ben haber vereyim dedim ilgilenenler için. Yarın oyun full sürümü yayınlanıyor. Saat kaça kadar bilmiyorum. Saat kaçta bilmiyorum. Ama ondan sonra oyun pahalılaşıyor beş dolar. Türkiye fiyatında beş dolar mı pahalılaşır, iki dolar mı, üç dolar mı, beş dolar mı bilmiyorum. Ama bunu haber vermek istedim. Survival Fountain of Youth bölümlerinin birisinde söylüyorum. Ama o büyük bir ihtimalle yetişmeyecek. Ee, belki yarın, yarın olan bölümde veya diğer gün. Onun için şimdiden haber vereyim dedim. Oyun düşünenler için, almayı düşünenler için yarın pahalılaşıyor. Mesele bu. Haber vermek istedim. Şimdi size full release sürümü reklamı ile baş başa bırakıyorum. Söylenilmesi gerekenler söylemiştir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.